Arkadaşlar merhaba. Bir tane video vardı, onu sildim. O zaman motor pisti. Şimdi bir tane video çekeyim dedim. Güzel bir şekilde motoru anlatayım. Motor şu anda 4700 kilometreye yaklaştı arkadaşlar. Bu zamana kadar neler yaşadım, neler ettim. Onların hepsini tek tek anlatacağım arkadaşlar. Şimdi motor Vespa'ya benzediği için tabii ki de gittim reklamcıdan. Bunun ölçüsü yani 13 santim mi ne, öyle bir şey. Vespa yazdırdım. Gerçekten de Vespa zannediyorlar. 45-50 bin lira zannediyorlar. Onu anlatayım arkadaşlar. Sprint 50'ye benzediği için Sprint 50 yazdırdım. Ve şuraya da ufak bir Vespa yazısı yazdırdım. Yani çok büyük yazdırmayın, bu kadar yeterli arkadaşlar. Böyle abartmayın, böyle bağırmasın yani, Vespa'yım diye bağırmasın motor. Böyle şu kadar ufak bir şey yazdırabilirsiniz. Güzel olur. Şuradaki BİM'den aldığım gri bantla şuradaki Mondial yazısını üstünden böyle bir şerit çektim şuraya kadar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Yani orijinalinde Vespa yazıyor. Burada Mondial yazıyor. Çekersiniz. Mondial olduğu belli olmaz arkadaşlar. Veya gri rutuş kalemiyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu zamana kadar neler yaşadım? Eksi 7'lerde, eksi 8'lerde falan motor tek marşla çalıştı arkadaşlar, kışın özellikle. Tabii ayak kirlenmesin diye böyle bir motor aldım. Bu zamana kadar hep kup kullandım. Hani kap motor kullandığım için ayaklarım çok pisleniyordu. Böyle bir motor aldım ve güzel yani. Hiç de ayaklarımı kirletmedi. Farı mükemmel aydınlatıyor arkadaşlar. Hatta bir abim demişti, bunun farını söküp benim arabaya takalım demişti. Onda da böyle bir 98 model bir araba var. Benim arabaya takalım. <laughs> Yani o kadar iyi aydınlatıyor arkadaşlar. Şuraya şey yaptıracağım tekrardan. İtalyan bayrağı olabilir. Ufak İtalyan bayrağı falan olabilir. Çünkü burada Mondial'in M'si var. Aslında yani ne bileyim. Dursa da çok fark etmiyor buraya. Mondial'in bu logosunu herkes bilmiyor. Sprint 50'den farkı aslında fazlası var arkadaşlar. Mükemmel derecede farı var. Bir de şu var. Şurası. Tabi onun ortası biraz daha farklı böyle. Şuradan ay kesiği gibi böyle geliyor. Şöyle anlatayım. Şuradan şöyle geliyor, kapanıyor. Ama bu da Vespa'ya benziyor. Mükemmel derecede duruyor yani.
Lastiklerinizi kontrol edin arkadaşlar. Benim arka lastiğim 9'a kadar düşmüş. Ön lastiğim de yani bir 16'larda falan geziyordu. O yüzden ben de dedim hani motor çekişten mi düştü falan filan. Hayır, kıştanmış arkadaşlar. Kıştan dolayı burası 16 su olmuş. Burası da 6 olmuş arkadaşlar. 6 mıydı, 9 muydu, 10 muydu, öyle bir şeydi yani. Bastığım zaman inanamamıştım hatta, yanlış mı gösteriyor PS'i falan makine diye. 33 yapın. İkisini de 33 yaptıktan sonra bastım, 62'ye kadar çıkıyor yani. 62-63'ü görürsünüz arkadaşlar. Başka anlatmam gereken, şu camı kesinlikle taktırın. Hem görünüm olarak güzel duruyor, hem de rüzgardan gerçekten koruyor. Bir de bunun üstüne ben kask takıyorum. Rüzgar gelmiyor arkadaşlar. Başka arkadaşlar. Şimdi çakmaklık falan takmayı düşünüyorum motora. Çünkü bir saniye, bir çakma anahtarı alıp geleyim. Anahtarı alıp geldim arkadaşlar. Çakmaklıktaydık. Şurasında şöyle bir boşluk var. Dediğim gibi bu diğer videoda da bahsetmiştim. Burasını işte elektrikli motorda yapabilirler demiştim. Şurasına çakmaklık takmayı düşünüyorum. Şuraları da hem kapanmış olur. Çünkü yıkama esnasında buradan ister istemez arka tekeri yıkarken buraya su gelebiliyor. Burayı düzgün bir bantla, yani BİM'den aldığım o gri bantla, BİM'de bir tane gri bant, sağlam bir bant satıyorlar arkadaşlar. Plastik gibi. Onunla kapatıp üstüne de çakmaklık koyabilirim. Yani 60 ile 70 ile gidiyoruz ama yani çok da hızlı gitmesini istediğim bir şey değil yani. 80 cc'ye çevirdiğimiz zaman yaklaşık bir 2000 liralık bir maliyet çıkıyor arkadaşlar. Hatta 2,5'lara çıkıyor bazen, beyni sökme bilmem ne falan filan. Onları hiç istemediğim için 50 cc ile de kullanabilirim. Bu zamana kadar motoru ilk aldığım dönemde bir şey yaşadım arkadaşlar. Motorun şu deposunun kenarında şurada, şu plastiğin altında tam şurada bir tane delik var. Tabii enjeksiyonlu bir motor olduğu için benzin pompası var şurada, şuranın tam altında. Onun için hava deliği yapmışlar. Ama oradan benzin atıyordu. Benzin attığı için de ben burayı söktüm. Oraya bir tane vida soktum. Vida ile sıktım. Eğer sizinkinden de benzin kokusu geliyorsa bu benzininizi boşa harcamayın arkadaşlar. Orayı bir vida ile kapatabilirsiniz. O kapattığım için şuradaki deliği, şuraya bir tane daha delik açtım. Burasında da var. Şöyle göstereyim.
Görünebiliyor mu? Evet. Orada da gözüküyor. Yani şu anda iki tane delik yaptım. Buradan benzin atmıyor. Onu söyleyeyim. Bir de benzinsiz bırakmayın motorunuzu. Çünkü bunda pompa olduğu için benzin olmadığı zaman yakarsınız motoru arkadaşlar. Bu da ek bir masraf olarak sizin karşınıza çıkar. Başka, motorun gerçekten plastikleri falan sağlam arkadaşlar. Motora kamyon sürttü. Kamyon sürttü böyle. Plastikleri falan sağlam. Şurasında bir çatlak oldu ama motorun hiçbir şekilde şekli bozulmadı arkadaşlar. Bahsettiğim bant da bu arkadaşlar. BİM'den aldığım o plastik bantla yaptım. Maliyeti falan da o kadar yüksek bir şey değil. Bunu yapın. Lastiklerinizin havalarını kontrol edin. Ya Sprint 50'den farklarını tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Sprint 50'de orta sehpa yok. Başka şuradaki parlaklık yok. Şuradaki parlaklık. Bir de farı, onunki led mi bilmiyorum ama bu kadar iyi aydınlatıyor mu onu da bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel aydınlatıyor motorun farı. Başka -7'lerde aynı bu şekilde çalıştı arkadaşlar. Yani şu ankinden sıfır farkla çalıştı. Onu söyleyebilirim. Öyle açıyorsunuz. Enjeksiyon sesi geliyor şu anda. Benzin basıyor motora. Böyle yapıyorsunuz. Bu kadar. Yani kışın -7, -8'lerde falan aynı bu şekil çalıştı. Egzoz sesi, yani egzoz sesi de bu kadar. Egzoz takmayı düşünüyordum. Ya şimdi Akrapovic falan takanlar var. Evet anlıyorum da bu motora en fazla 60 basıyor veya 80 basıyor. Yani bağırdığı kadar gitmediği için ya düşünmüyorum takmayı. Bu egzoz sesi yetiyor bana. Bir de ek olarak şurada oksijen sensörü var. Onu bu balata spreyi ile temizledim arkadaşlar. Yani çok fark etmedi ama gene de siz de temizleyin yani. Yağsına özen gösterin özellikle. Ben Castrol 1040 kullanıyorum. Motosiklet yağı kullanıyorum özellikle arkadaşlar. Araba yağı koyanlar var. Lütfen araba yağı koymayın motosiklet yağına. Yani motosiklete araba yağı koymayın arkadaşlar. Yani geç çalışması nasıl oluyor? Şu şöyle bir şekilde oluyor arkadaşlar. Mesela sabahleyin ben motora bindim. Aynı bu şekilde. Yan sehpayı açık bir şekilde unutmuşum diyelim ki. Ben bunu açıyorum. Şu anda motor enjeksiyona geçmedi. Bunu kapattım. Şimdi enjeksiyon sesi geliyor. Siz duyamazsınız belki burada fabrika ortamında biraz ses olduğu için. Enjeksiyonu bastı arkadaşlar. Ama geç çalışmasının sebebi bu. Yani kontağı açtıktan sonra burayı kapattım. Ve şimdi basıyoruz.
Bakın görün. Böyle geç çalışıyor. Yani en geçi bu kadar arkadaşlar. Yani en geç çalışma süresi bu kadar. Yani bundan sonra da sıkıntı olmuyor zaten. Hani herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ama şöyle göstereyim. Yine belki bir bakkala gittiniz. Aynı bu şekilde duruyor motor yan sehpada. Önce bu yan sehpayı kapattınız. Ondan sonra arkadaşlar açtınız motoru. Şimdi arkadaşlar hiçbir şekilde şey olmuyor. Hemen çalışıyor. Hemen çalışıyor arkadaşlar bu şekilde. Şu anda motor kaç bine geldi? Şöyle göstereyim. 4661 kilometrede. Bu zamana kadar hiçbir ledi bile patlamadı arkadaşlar. Şöyle tekrardan. Ben uzunda kullanıyorum gece. Mesela arabalar falan çıktığı zaman arabanın aydınlatmasından daha iyi aydınlattığı için arkadaşlar araba beni fark ediyor. Gece veya gündüz de kullanıyorum ben bunu. Gerçekten projektör gibi aydınlatıyor arkadaşlar. Yani şöyle göstermek gerekirse projektör gibi aydınlatıyor. Şöyle göstereyim. Yani buraları da ufaktan yağlayın. Yağa özen gösterin yani. Şöyle. Hatta ben şöyle göstereyim. Hiçbir ledi patlamadı. Hala ledleri sağlam. Şurayı da led yapacağım. Burası plaka aydınlatması. Başka. Şunu da taktırın arkadaşlar. Bu çok etkiliyormuş. Ben bunu taktırmadan önce ne soğuk yemişim. Bunu taktırdıktan sonra anladım. Bunu taktırın. Bu çok fark ediyormuş. Bir de bunun üstüne kask takıyorum ben. Sıfır rüzgar. İyi geliyor yani. Bunu kesinlikle taktırın. Bir de şekil katıyor yani. Şekilde katıyor. Bir gün böyle şeye gitmiştim. Bir işim vardı. Herhangi bir yere girdim. Bir parça almam gerekiyordu. Parça alırken şunu fark ettim. Benim motorun etrafında durmuşlar böyle. <clears throat> Sigara içiyorlar. Ya hacı bu motor kaç lira falan filan. 15 dedim, hani 15-16'ya falan bulabilirsiniz dedim. Ya dedim sıfırı 17 bin lira falan dedim hani şu anki piyasaya göre. Aa inanamadılar falan öyle aa muhabbetleri oldu. Vespa zannetmişler arkadaşlar. Orijinal Vespa'yı zannetmişler. Ben dedim Mondial. Tabii böyle sorunca söylüyorsunuz. Bir de şuradakini anlattım mı bilmiyorum ama şuradaki şeyi arkadaşlar, Mondial yazısını bunu alıyorsunuz böyle.
Buradaki keçeli kalemle, keçeli kalemi sürte sürte siyah yapıyorsunuz. Orijinal Vespa'da bu yok arkadaşlar. Dediğim gibi fazlalıkları var motorun. Motorun fazlalıkları var. Başka anlatmak istediğim, yani genel bakımlarınızı yapın arkadaşlar. İşte balata spreyiyle spreyleyebilirsiniz. Ondan sonra başka bir şey bu zamana kadar hiçbir sorun açmadı arkadaşlar. Gerçekten taş gibi motor yapmışlar. Güzel. Muadili motorlardan hala en yakışıklısı, benim gözümde en yakışıklısı bu. Ben bir de 92 kilo oldum. Biraz kilo verdim. 92 kiloyum. Yani spor salonuna falan giderken veya böyle şehir içi bankaya falan giderken çok hızlı bir ulaşım sağlıyor bana. Gerçekten mutlu ediyor. Bir de böyle Vespa'ya benzemesi, hani insanların gözünde, Vespa'yı bilenlerin gözünde daha doğrusu, bir tık daha böyle bir hayranlık uyandırıyor arkadaşlar. Allah nazardan korusun sizinkini de. Gerçekten güzel motor. Yani alıp da severek binebileceğiniz bir motor. Hayırlı günler. Kendinize iyi bakın. Allah sizi de nazardan korusun inşallah, böyle bir sürtme falan olmaz. Motoru da dikkatli yere koyun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.